AHMET'İ ÖLDÜREN AĞAÇ, Emrah Serbes. Ahmet, hayatımda tanıdığım en iyi çalım atan adamdı. Karşı takımdaki herkesi çalımlamadan gol atmak istemediğinden topu kaleye değil de taç çizgisine doğru sürdüğü bile olurdu. Annesi hastaydı, bir gece öldü. Ertesi gün bütün arkadaşlar kendi, kendi annemiz ölmüş gibi ağlamaya söz verdik. Çünkü Ahmet'in bu acı olay nedeniyle futbol bırakmasını istemiyorduk. O gün Ahmet'le beraber herkes ağladı ama ben bir türlü duyguya girip ağlayamadım. Ortalıktan kayboldum. Ağlamış süsü vermek için kızarana kadar gözlerimi kaşıyıp geri döndüm. Ahmet sonraki günlerde de ağlamaya devam etti. Biz de gözlerimizi kaşıdık. Bizim çocuklar da bizim çocuklara da göstermiştim bu numarayı. Ahmet annesinin öldüğü günlerde ne zaman bizi görse gözlerimiz ağlamaktan kızarmış gibiydi. Bir yalanı söylemek kolaydır, sürdürmek maharet ister. Ahmet'i yıllar sonra Ankara'dan Kurban Bayramı tatili için geldiğimde gördüm. Bir Kartal S L X almış, önünde pat- önümde patinaj yaparak durdu, sarıldık. Atla Çınarcık'a gidelim dedi. Atladım, arabayı da top oynadığı gibi kullanıyordu. Solluyor, sallıyor, makas atıyor. Yolunda ve emniyet şeridinin bütün imkanlarını kullanarak bir şekilde geçiriyordu. Önündeki aracı Koruköy, Koruköy'de arabayı manzaraya çektik. Bir şekilde geçiyordu önündeki aracı. Koruköy'de arabayı manzaraya çektik. Ahmet ot sardı. Ben de tekelden biri aldım. Kafayı iyice bulduktan sonra kale diskoya gittik ama damsız almadılar. Ortak bir kız arkadaşı aradık. Geldi bizi içeri soktu. İkimiz birden kıza yazmak zorunda kaldık çünkü çok çirkindi. Acıma duygusu uyandıracak kadar çirkin. Çok durmadı, gitti zaten. Kendisine mecburen yazdığımızı anlayacak kadar temiz kalpliydi. O gittikten sonra dedim ki, Ahmet, biz o zaman yalandan ağlamıştık. Ne demek istediğimi anlamadı. Annesi öldüğünde bizim kendisiyle beraber ağladığımızı unutmuş. Onun böyle bir şeyi nasıl unutmuş olabileceğine de olabileceğini de ben anlamadım. Ahmet dedim, bugün büyük bir fedakarlık ve sahtekarlık vardı orada. Sadece sekiz yaşındayken aynı anda fedakar ve sada, sahtekar olabilir. Sadece sekiz yaşındayken aynı anda fedakar ve sahtekar olabilirsin. Ondan sonra çözerler seni. Hiçbir yamuğun kaçmaz gözlerinden. Bak kız da gitti. Niye gitti? Kendimizi borçlu hissettiğimiz için ona yazdığımızı anladı çünkü.
Üç sene önce çirkin kız duygusal bir muhasebeciyle evlendi. Ahmet de samanlık yolunda öldü. Öndeki aracı yine geçmiş ama direksiyonu direksiyon hakimiyetini kaybedince yol kenarındaki asırlık ağaçlardan birine toslamış. Geçen yaz eski arkadaşlarla sahilde oturuyorduk. Ahmet'in annesi öldüğünde yalandan ağlayan arkadaşlar. Kalkın gidelim dedim. Ahmet'in öldüre, AHMET'İ öldüren ağacı keselim dedim. Bahçe malzemeleri satan bir arkadaştan elektrikli testere aldık. Mühendis bir arkadaş da ağaç üstümüze ya da yola değil de kenara düşsün diye hangi açıyla nereden nereye doğru kese, kesmemiz gerektiğini gösterdi. Ama elektrikli testere sesine yakınlarda oturan insanlar uyandı. Meseleyi çaktılar. Jandarma, jandarmayı aradık, aradıklarını söylediler. Biz de kaçtık. AHMET'İ öldüren ağaç hala orada. Ahmet yüz otuzla girdi. Biz kenarından yonttuk. Biraz yamuldu ama hala inatla duruyor. Önünden her geçtiğimde buruk bir öfkeyle bakıyorum o ağaca. Ne zaman bir ölüm haberi alsam, ne zaman bir şeyleri düzeltmeye çalış, çalışırken daha beter etsem, ne zaman kendimi bok gibi hissetsem aklıma o ağaç geliyor. İyi çalım atan bütün çocuklar için, çirkin ve temiz kalpli bütün kızlar için bir gün o ağacı indireceğiz. Emrah Serbes, AHMET'İ öldüren ağaç.